Fed faiz indirimi için yeşil ışık yakarken İngiltere Merkez Bankası frene basıyor. Bu kararsızlık cebimizdeki paranın değerini doğrudan etkileyecek. Merkez bankaları arasındaki politika ayrışması küresel sermaye akışlarının rotasını belirlerler. Fed'in faiz indirim beklentisi genellikle doları zayıflatır ve teknoloji gibi büyüme hisselerini destekler. Ayrıca faize en duyarlı sektörlerden olan konut piyasası için de pozitif bir sinyaldir. Ancak diğer merkez bankaları sıkı duruşunu korursa bu durum küresel bir yavaşlama riskini arttıracaktır. Bundan dolayı yatırımcılar şu an iki arada bir derede kalmış durumdalar. Merkez bankalarının kendi içindeki şahin ve güvercin üyelerin oy dağılımı bir sonraki faiz kararının gerçek şifrelerini bize verir. Piyasalar merkez bankalarının sadece nihai kararını değil, toplantı tutanaklarının içerisindeki kelime seçimlerini bile fiyatlarlar. Bu durum ekonominin temelinden çok algı yönetimine dayalı kırılgan bir yapı oluşturuyor. Kısacası merkez bankalarının faiz politikası ayrışıyor ve bu volatilite anlamına geliyor. Pusulanın ibresi sürekli titriyorsa bu yönünü kaybettiği için değil, birden fazla manyetik alanın aynı anda hissettiğimiz içindir. Bu süreçte portföyümüzü çok iyi oranlamamızı tavsiye ederim. Takipte kalın, gelişmeleri birlikte analiz edelim.